Nihat Genç Konuşuyor programından herkese merhabalar. Merhabalar Nihat Bey.
Merhaba.
Evet, 2010 yılında başlayan Balyoz davasında artık dava düştü diyebiliriz. Askerler tahliye edildi. Aileler o zulüm yollarını artık son kez gitti ve babalarını, kardeşlerini, oğullarını, eşlerini buruk bir sevinçle de olsa aldılar. O coşkulu anları hepimiz izledik televizyonlardan ve gerçekten ülke olarak çok mutlu olduğumuz bir gündü diyebiliriz. Tabii ki kayıplar hariç, yaşamını yitirenler hariç. Bundan başlayalım ilk olarak.
Evet, önce tabii bu ilk günden beri vardiya bizde diyen bütün bu soylu kadınlar, Cumhuriyet kadınları, kahraman kadınlar olarak. Hani Maraş'a Kahramanmaraş verildi, işte bu kahraman ismini onlara vermek lazım. Başta Halk TV, Ulusal ama her gün yanlarına ayrılmayan avukatlar mutlaka söylenmesi lazım. Müyesser Yıldız'ın adı, Yavuz Selim'in adı mutlaka söylenmesi lazım. Birçok yazar tabii çok mücadele etti. Türkiye'nin bu toprağa sahip çıktı. Bir avuç yazar ve bir avuç avukat. Hepsinin adını anmak lazım. Hepsi tarih boyu anılacak zaten. Çok zor günlerde Türk ordusuna büyük bir kumpas kuruldu. İşgal edildi, ilga edildi. İthamlar, iftiralar 5 sene manşetlerde ve şimdi hepsinin bir Amerikan ajanlarıyla bir kumpas düzenlendiği, istihbarat örgütlerinin ortaya çıktı. Tabii bugünden baktığımızda müjdeler olsun diyelim yurdumuzun toprağına taşına. Bugünleri gördük.
Evet.
Bu hepimiz için büyük bir kıvanç vesilesidir. Kendimizle iftihar edebiliriz. Sizler, bizler, hepimiz ne kadar övünsek azdır.